Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi. Bugün neler yapacağız? Birkaç markette biz indirim gördük. O yüzden bugün mesela ben biz bugün Sancaktepe, yani şu anda Sancaktepe'deyiz. Ampagros market var. Daha önceki vloglarımın birinde vardı. Çok uygun fiyatlı ürünler var gerçekten. Ee, orada ama o Avrupa yakasında var Ampagros. İşte Haramidere'de, Avcılar'da falan vardı. Bu tarafta yoktu yani Anadolu yakasında. Kartal'a açılıyormuş. O yüzden biz bugün Kartal'a Ampagros A V M'ye gideceğiz. Orada işte alacaklarımız var. Onları alacağız. Ee, daha sonrasında belki bir tane internetten takip ettiğim, Hakan götürür mü bilmiyorum ama Kurtköy'de bir tane A V M var. Meydan Park A V M diye. Gerçekten çok güzel ürünleri var. Yani böyle çeyizlik ürünler var içlerinde. Ee, ve çok çok uygun fiyatlarla. Oraya Hakan'ın götürmesini isteyeceğim. Oradan da alacağım birkaç şey var. Eğer götürürse e, sizlere de zaten dediğim gibi çekerim. Bugün yani full dışarıda geçecek. Bu arada ben benim bir kargom vardı farmasiden. O farmasi kargom geldi ama ben işte aslında ödemeyi nakit olarak yapmadım. Kart olarak yaptım ama kargoya nakit olarak geçilmiş ödeme şekli. Ve bizim burada da yakınımızda da bir bankamatik, bir banka olmadığı için e, nakit para yoktu maalesef şu anda yanımda. O yüzden kendim gidip şubeden alacağım o kargoyu da. Bugün bayağı koşturmalı bir gün olacak. Ben şimdi Hakan'ı bekleyeceğim. Gerçi zaten saatlerimiz daha on biri on geçiyor. Yani iki üç saate Hakan da gelir. O zaman çıkacağız hem A V M'ye, yani şey Meydan Park A V M'ye, hem Ampagros'a, her yere gezeceğiz. Sizle birlikte gezelim dedim. Hemen bir vlog başlatayım dedim. Bu da böyle bir güzel koşturmalı, alışverişli bir gün olacak çünkü. O zaman daha sonra tekrar görüşmek üzere. En son size çıkacağım demiştim. Hala Hakan'ı bekliyorum. Saatlerimiz bu arada iki buçuk oldu. Hala gelmedi. Sanıyorum ki işler uzadı. Çünkü o bana dün erken geleceğim demişti. Kargolarım vardı bu arada. Gelecek olanlar var. Daha bir sürü kargom var. Ee, dışarı çıkmamıştım ama kargom geldi. Hatta iki kargom geldi. Bir Trendyol'dan. Onu da akşam farmasi kargomu aldığımda hepsini bir gösteririm size. Hakmar'a gidip geldim. Böyle bir şeyler <laughs> aldım yine. Hemen göstereyim.
Şöyle arkadaşlar, geçen gün de aldığım e, cevizli sucuk vardı. Yine bundan aldım. Hakan da ben de bayağı beğenmiştik. Kahvenin yanına falan koyuyorum. Dediğim gibi daha doğal şeyler olduğu için e, bunları daha çok tercih ediyorum. İşte bu hurma, kuru üzüm falan. Şöyle bir e, Trabzon Tarım'ın Hakmar'da bulunan fıstık ezmesini aldım. Bu bu arada on altı doksandı. Bu e, sekiz doksan beşti yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir de çiğ badem aldım. Kaç grammış bu? yüz otuz gram çiğ badem aldım. Kuzenim bana bir tane tarif atmıştı hurma topları diye. E, kahve yanında yapılabilmelik bir tarif. Çok güzeldi. Bunu ve bunu çiğ badem var bir de içinde. Bunu ve bunu onun için aldım. Daha sonrasında daha önce gittiğimde göstermiştim. Bunlar, bunlar gelmişti. Bunu çok beğendim. Şöyle göstereyim. Ben aldım. Banyoya biliyorsunuz zaten Teddy'den aldım. Şuraları altın rengi, buraları gümüş şey. Burası beyazdı. Ama ben benim mut her yerim yani her yerde konsepti gümüş olduğu için bu da dedim dursun, canım sıkılınca değiştiririm. Bu on iki doksan beşti. Bu arada ben bunu o gün galiba plastik demiştim. Ama bu da porselenmiş arkadaşlar. Plastik değilmiş. Ama bayağı güzel. Bunları bayağı beğendim. Bunun yine burası siyah, burası altın rengi olanı vardı. Ama benim zaten şu anda mevcut banyomda var o. O yüzden onu tercih etmedim. Bunu tercih ettim. Çünkü diş fırçalığım hala gri. Eski takımımın diş fırçalığı. Şunlardan dolayı dedim ki onu bir takım yaparım misafir geldiğinde, ya da tamamen beyaz olanı almıştım yine onu da Çağrı Market'ten, ya da tamamen onu koyarım diye düşünmüştüm. Böyle hani sabah gidip birazcık <laughs> para harcayıp geri geldim. Böyle bu içimde kalmıştı. İçimde kalmasın dedim. Alayım evde dursun. Zaten daha da almam çünkü üç tane oldu bununla birlikte. Ancak takım olarak Teddy turumda görmüş olacaksınız. Çok beğendiğim takımlar vardı. Ancak öyle alırım ileriki zamanlarda. İşte bunlar bozulursa daha fazla para vermem zaten.
Biz şimdi Anpagros'tan <laughs> çıktık. <laughs> bir lira yok. Başka kapıya. <laughs> Neyse biz şimdi Anpagros'tan çıktık. Buraya gelirken dedik ki sadece yumurta, yumurta çok iyi indirimdeydi bu arada, on altı doksan. Yumurta su çok iyi indirimdeydi. Altılısı altı liraydı. E, hatta burada farklı markalarınkiler de var. Onlar da şey tane olarak, tane fiyatı olarak e, satılıyordu. Şey Gürpınar markasınınki doksan kuruştu. <laughs> Hayat Su da doksan beş kuruştu. Biz en iyisinin Hayat olduğunu düşünüp Hayat Su aldık. dört paket aldık. Yani dediğim gibi biz gelirken buraya önce sadece yumurta alırız, su alırız diye düşündük. Çünkü diğerleri yine klasik paralarda, yani aynı paralarda, çok bir farklılık yok. Çünkü Happy Center'da da sürekli sürekli indirim oluyor. Ve gerçekten çok yoruldum ama yaklaşık bin liralık alışveriş yaptık arkadaşlar. Neyse. <laughs> Böyle şimdi e, Anpagros'tan çıktık. Buradan alacağımız yer çoğu şey vardı arkadaşlar. Her şey vardı hatta. Ayakkabı bile vardı yani düşünün. Adidas ayakkabısından işte yiyeceğine içeceğine kadar her şey vardı. Tuvalet kağıdı e, vesaire. Zaten ya yağ indirimdeydi. Gelmeden önce almayayım diyordum yağ. Yudum yağ altmış liraydı. elli dokuz doksandı. doksan beşti. Bir yağ elli yedi doksan beşti. Yani iki lira fark vardı aralarında ama şu anda biliyorsunuz ki yağ her yerde falan pahalı olduğu için herkes herkes yağ almıştı. Yağ alan çoktu. Tuvalet kağıtları çok çok sürekli alınmıştı. Yani her şeyde e, alışveriş sepetinde mutlaka iki tane yağ, en az iki tane yağ görürdünüz.
Böyle canlarım. Yağımız yok, yani vardı, yedek olarak aldık. Ee, bir tane aldık biz. Çünkü diyorlar ya fahiş fiyat artışından dolayı bir görüşmeler falan yapılıyormuş. İnşallah bu e, yağların, işte temel gıdaların en azından fiyatlarını düşürür. Hakan da geldi. Biz şimdi eve doğru yola çıkıyoruz. Biz gördüğünüz gibi eve geldik. Şu an size boş odamdan sesleniyorum. Videolarımı artık burada <laughs> çekmeyi düşünüyorum. Nasıl? Çok iyi fikir bence. Şimdi dediğim gibi arabada da bayağı bir alışveriş yaptık. Yani yaklaşık bin liralık bir alışveriş yaptık. Aslında sadece amacımız yumurta ve su almaktı. <laughs> Ama maalesef yumurta ve sudan başka her şey aldık. Şöyle ilk yumurtalardan başlayayım. Onlar için gitmiştik çünkü. Şöyle bir otuzlu yumurta aldık. Bu on yedi liraydı, yani on altı doksandı. Bundan bu şekilde beş koli aldık. beş karton mu deniyor artık? beş karton aldık. Daha sonrasında şöyle bir üç kilo yoğurt vardı. Bunu da on beş doksan beşti. Yani on altı liraya aldık. Dediğim gibi yumurtalar zaten yani aşırı böyle fiyat aralıklı olanlar daha çok aldığımız, stok yaptığımız ürünler. Çünkü gerçekten birçok yere göre yumurtanın fiyatı mesela çok iyiydi. Yine şöyle her zamanki gibi, her zamanki alışverişimizde mutlaka aldığımız tavuk aldık. Böyle. Bir tane şey, iki tane bütün tavuk aldık. O kadar çok poşet var ki şu an. Şöyle iki tane bir bütün tavuk aldık. Daha sonra şu şekilde dört adet pastırma aldık. Şöyle. Yine şu şekilde bu sefer şey bonfile tavuklardan aldık. Genelde işte soteli falan ya da soğanlı, mantarlı falan yaptığımız için yine tavuk. Bu tavuklardan da üç dört tane falan aldık arkadaşlar. Onları da buzluğa atıyoruz. Buzluktayken iyi oluyor. Yani sürekli elimizin altında böyle acil günlerde direkt yapıp çıkartıyoruz yapmak için. Daha sonra şuradan bu da şöyle faturası. <laughs> Daha sonrasında şöyle ikili borcam vardı. Benim borcamım var ama e, çok küçük benimki. Hani bazen yemeklerde kullanılacak bir borcam bulamıyorum. Şu büyük A yüz birden aldığım da o da çok büyük geliyor. Bunun iki taneliydi. Bu da otuz küsür liraydı ama tam fiyatını hatırlamıyorum. Böyle e, bir kare var içinde ama boyutları yazmıyor yani şu anda. Şöyle iki tane, biri bir de biraz daha küçük, biri biraz daha büyük bir borcam, ikili böyle. Bunlar da bayağı lazım oluyor yemek yaparken, fırında yemek yaparken özellikle. Daha sonrasında şöyle iki tane peçete aldık. Pufla markasının. bir liraydı bunlar da.
Şöyle bir pişmaniye çıktı. Ay bu açılmış. Çok güzel kokmuş poşetin içi. Şöyle bir oda e, parfümü aldık. Bu zaten benim normalde şu anda kullandığım oda parfümünün aynısı. Orada da yani bunun normal aldığım fiyatı ne gerçekten bilmiyorum. Bu da on üç doksan beşti diye hatırlıyorum. Bunu da aldım. Bir tane de yedek dursun çünkü biliyorsunuz en çok kullandığımız şeylerden biri. Şöyle D P şampuan vardı. E, bundan iki tane aldım. Biri başka bir poşete koymuştum. Bu bu ara bayağı övülüyor. E, Hakan'a aldım bunu. Kullansın diye benim şu an Proxy'den aldığım şampuanlarım var çünkü onları kullanıyorum. E, bu böyle on beş doksan beşti, on altı T L'ydi. Bundan bir tane daha var dediğim gibi ama diğer poşetlerde herhalde. Şuraya koyayım gösterdiklerimi. Şöyle kuşlarımıza yine e, çubuk aldık, kraker aldık. Meyveliymiş bu. Meyveli kraker aldık. Böyle şeyleri çok seviyorlar. Böyle krakeri de gösterdik. Şimdi bu arada ben farmasi kargomu da aldım. Ama onu da e, yarın açmayı düşünüyorum. Farmasi kargomu, bugün gelen diğer kargomu, yarın gelecek olanları hep birlikte gösteririm artık. Ya da hepsini toplu bir şekilde gösteririm onların da. Şöyle Tukaş mısırlar vardı. Konserve mısırlar. Bunlar da bayağı iyi fiyatları vardı. yedi T L'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle üçlü olarak bunlardan da altı paket almışız. Böyle iki, üç. <laughs> Bunlar böyle hazır hemen işte salata falan yaparken koymak için çok pratik oluyor. Bunu ben dondurmuş, dondurulmuşlarını da alıyorum. Şöyle altı tane bundan aldık. Hepsini maalesef alamıyorum elime. Çünkü dondurulmuşlar bazen çözülmüş, tam çözülmüyor. Buz, bizim buzluk aşırı çok donduruyor. Tam çözülmemiş oluyor. O yüzden salatayı yapana kadar çözülmüyor. Hakan'ın da dişleri kamaşıyor. O yüzden böyle koyuyorum tam çözülmediği zamanlarda. Şöyle bir tane tuz aldık. Biz A yüz birden almıştık bir tuz yine bu büyüklükte. Yani tuz ne kadar dökersek dökerim o tuz asla asla tat vermiyor. Çok yani kalitesiz bir tuzmuş. Bir daha almayacağız. Almayız yani. Bu şekilde kabak aldık. Pazarda bulamamıştık bu hafta bu şekilde kabak. Şöyle bunlar da iki tane, ah <laughs> arkaya mantarlar yapışmış. İki tane kabak aldık. Bunların da kilosu altı lira mıydı? altı kırk beşmiş kilosu. Biz böyle onar liralık aldık. İki tane onar lira. Bir hafta birini bir hafta birini yaparız dedik.
Sonra, sonra şöyle mantar aldık yine. Bunu şimdi kullanacağız. Kenara koyalım. D P şampuanımın diğeri. Bu ara bayağı bu e, duyuluyor. Bayağı bir popüler. O yüzden bir alıp deneyelim dedik. Bu arada benimkisi, yani benim aldığım çörek otu yağlı ve keratin biyotin yazıyor. Şu anda e, şampuanlarımız da bayağı oldu. Bayağı uzun süre yani gider bu şampuanlar. Şu an kullandığımız halihazırda bir şampuan var zaten. Artı bir tane daha var. <laughs> Artı iki tane daha var. Bunlar da iki tane oldu. Bir sene artık daha şampuan ve duş jeli almayacağız. Şöyle yine sütler aldık. Bir sürü. Şöyle iki tanesini göstereyim. Yine kuşlarım için şöyle bir yemlik aldım. Böyle. Bu da dört lira mıydı neydi, öyle bir şeydi. Bunların fiyatlarını hiç bilmiyorum ama hamur kabartma tozu, maya, yine maya. Bir tane de böyle bir heh, vanilin aldım. Vanilin aldım. Ben normal bir instant maya kullanıyordum. O pak mayanın mı neyin bilmiyorum ama benim hamurum asla ve asla kabarmıyor. Nedenini anlayamadım gerçekten. Daha önce e, bekletiyordum. Hatta bir saat kırk beş dakika bekletin diyor. Ben bir saat bekletiyorum. Ama hiç kabarmıyor. Hem de kaloriferin yanında falan bekletiyorum. Kabarmıyor. Yani nedenini anlayamadım. Ama benim gerçekten hamurlarım kabarmıyor. Bu beni çok sinirlendiriyor. Neyse, sonrasında şöyle kuru yemiş aldık. Bu tuzlu fıstık almış Hakan. Şöyle. Yine karışık kokteyl karışık oluyor. Karışık kuru yemiş. Yine bir tane daha karışık kuru yemiş. Daha sonra şu şekilde turşu aldık. Bunlar böyle onlu olarak, ekonomik paket olarak dört doksan beşti. Yani beş T L'ydi. Yine şöyle iki tane Nescafe aldık. Bunları da Hakan içiyor. Şöyle yine kuşlarımız için kuş yemi aldık. Ve bu yudum e, ayçiçek yağı elli dokuz doksan beş T L'ydi. Bundan aldık. Bir de bir yağ vardı. O elli yedi doksan beşti. Sonrasında şöyle sular aldık. Sular da dediğim gibi tek olarak, adet olarak doksan beş kuruştu. Şöyle biz de bayağı bir paket aldık. En son olarak da tuvalet kağıtları bayağı uygun fiyataydı. Bunlar üç katlı oluyorlar ve otuz ikili oluyorlar. Ee, şöyle Familya'nın bir tane aldık. otuz iki rulolu otuz liraydı.
Bir tane de Milo markasından aldık. Bu da otuz ikili, yine üç katlı. Bir tarafında Türkçe yazıyor, bir tarafında Arapça yazıyor. Şurada. Buraya bile Arapça yazmaya başlamışlar. Neyse arkadaşlar. Aldıklarımız bu kadardı. Şimdi biz yine bir hızlı bir yemek hazırlayıp yiyeceğiz. Şimdi size buraya da <laughs> göstereyim son olarak şuranın halini. Öyle yani yemek yiyeceğiz. Başka bugün yapacağımız başka bir şey yok. Zaten alışveriş falan da yaptık işte. Gördüğünüz gibi bayağı yine e, iki üç saat falan sürdü alışverişimiz bu arada. Saatlerimiz de sekiz olmuş. Eve geldik sonra. E, bugünlük bu kadar olsun. Hemen size şurayı da göstereyim. Daha sonra kapanışa geçelim. Bakar mısınız arkadaşlar? Burasının hepsi yerleştirilecek. Şuradan tripod yaptım kendime. <laughs> Böyle. Ha, bir de <laughs> şu ananas almıştık. Onu göstermeyi unutmuşum. Şöyle bir sürü sularımız, yağlarımız. Bu şekilde. Bu yaptığımız alışveriş yani bayağı bir gider bize. Belki iki ay falan gider. <laughs> Yani iki ay bir yumurta almayacağımız kesin artık. Su almayacağımız kesin. E, tuvalet kağıdını iki ay değil de bir, bir sene falan kullanırız herhalde. Bizim bir tanesi daha, daha yeni bitmişti. Yeni açtım bir diğer paketi. Onlar yani yine şimdi iki tane daha aldık yedek. Bayağı üç dört ay gidiyor yani. Zaten iki kişi olduğumuz için evde. Şunlar dediğim gibi tavuklar falan zaten tam yeter yani bize artık bir iki ay diye düşünmekteyim. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.